Çok heyecanlıyım. Benim asistanlarım.
Okumadığım öğrencilerimiz de mi geldi az önce?
Evet. Söylemedi mi beni?
Hayır, söylemedi.
Mimarlık Fakültesinin binası şöyle. Fuji ile beni çekecek çünkü bunu tamamen unuttuk yani. En güzel renk bizim fakültenin rengi. Gerçekten dışarıdan gözüktüğü gibi asla değil ama keyifli.
Buyurun lütfen Mimar Fakültesi.
Mezun oldum.
Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Evet, herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Ben Özge Deniz Doğan. Bugün sizlerle birlikte okulumun mezuniyet törenine katılacağız. Bilmeyenleriniz için ben Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık bölümünden mezun oldum bu yıl. Ve şimdi e, okulumuzda mezuniyet törenimiz gerçekleşecek. Birazcık hızlı gidiyor araba. O yüzden sallanıyor kamera. Şimdi ilk önce Beşiktaş kampüsünde fotoğraf çekimi olacak. Ardından akşam saat altıda e, Davutpaşa kampüsünde işte komple kep atma, yürüyüşler vesaire, işte rektörün konuşmasının olduğu kısım olacak. Akşam da D J performansı olacakmış falan filan, böyle bir etkinlik. Şimdi saat kaç? dokuz buçuk. Saat on buçukta fotoğraf çekimi başlıyor. Ama ilk başta Türkçe mimarlık için olanlar olacak. Sonra İngilizce mimarlık olacak. Ben İngilizce'de olduğum için on kırk beşte başlayacak bizimkisi. O şekilde sabah kalktık, saçlarımı yaptırdım. Bu arada bu saçlarımı böyle yeni kestirdim. Yani kimse görmedi daha. Fön çektirdim saçıma kuaföre gidip. Tırnaklarımı bu şekilde yaptırdım. Ve kıyafetimi de zaten daha detaylı gösteririm. Şöyle şortlu bir takım giydim açıkçası. Benim içime daha çok sindi. Makyajımı da kendim, makyajımı da kendim yaptım. Ve size şimdi aşırı büyük ve güzel olan buketimi gösteriyorum. Bakar mısınız? Harika gerçekten. Büyük ve aşırı güzel. Cübbem de burada, buraya astım. Böyle pembe şeyi, buketle de uyumlu olur diye. O şekilde yaptım. Ayakkabılarımı daha giymedim. Oraya gidince giyeceğim. Öyle yani. Şimdi gidiyoruz. Orada size çekmeye çalışacağım her şeyi. Görüşürüz.
Evet, şimdi okula geldik. Ee, araç girişine izin veriyorlardı. Arabayı park ettik. Ve şimdi alana doğru yürüyeceğiz. Ben size şöyle kombinimi de göstereyim. Şöyle giyindim. Benim asistanlarım, <laughs> cübbem, çiçeğim. Şimdi onlarla bir resim çekilirim. Çünkü e, Türkçelerinki saat on buçukta, İngilizcelerinki saat on kırk beşte olduğu için şimdi ben bir resim falan çekeceğim şu yeşillik alanda güzel güzel. Sonra da işte alandan size videolar falan da gösteririm zaten. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok heyecanlıyım. Şimdi tam böyle okula doğru giriş yapıyoruz. Bu arada daha önce hiç okulda video çekmemiştim. Böyle buradan bizim fakülteye doğru gidiyoruz. Burası da makina. Kim arıyor? Aranıyor. Evet, şimdi içeriye geçtik ve bizi sıraya aldılar ikili olarak. Sıra arkadaşım ee, ve ön arkadaşımız ve onun <laughs> arkadaşı. Şimdi böyle toplu olarak çıkacakmışız. Sonra ilk Türkçeler, sonra İngilizceler resim falan çekecek. Öyle heyecanla bekliyoruz. Evet, şimdi çıkış için bekliyoruz. Ekip çekti böyle komple. Şu an aynı yönde. Evet. Çıkıyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar şu an.
Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi iki bin yirmi dört mezunları. Hocalarımızı da davet ediyoruz. Profesör Doktor Tülin Görgülü, Profesör Doktor Çiğdem Pulatoğlu, Profesör Doktor İsimlerini okumadığım öğrencilerimiz de mi geldi az önce?
E zaten yüzde yüz İngilizce. Evet.
Hepsi geldi. O zaman okumuyorum.
Okulsun. Okulsun.
Gelmemişler varsa o zaman bütün mimarlık bölümü yüzde yüz İngilizce programı mezunlarımızı merdivenlere çağırıyoruz.
<laughs> Ya tam senin adını o söyleyecekti.
Söylemedim mi?
Hayır, söylemedi. Kameralara oynayın birazcık.
Video çekeyim onunla alakalı.
Evet, biz şimdi buralarda böyle fotoğraf falan çekiliyoruz. Etkinlik şu alanda olmuştu. Evet, şimdi böyle bu alana geldik fotoğraf falan çekilmek için. Biz sahneye çıktık. Bizim toplu resimlerimizi çektiler. Kep atmadık da akşam Davutpaşa'da atacağız zaten galiba. Biz böyle bireysel resim falan çekiliyoruz. Güzel gerçekten. Öyle. Evet, şimdi bizim fotoğraf çekimi işimiz vesaire komple bitti. Bir gidip yemek yiyeceğiz. Sonra da oradan Davutpaşa'ya geçeceğiz. Ama Davutpaşa'ya biraz erken geçmemiz gerekiyor. Park problemi yaşamamak için. Çünkü bazı yolları ve park yerlerini kapatmışlar. Biraz erken geçeceğiz. Orası saat altıda, beş ellide başlayacak. Ama biz erken varırız şimdi. Yemek yedikten sonra direkt geçeriz. Belki orada kahve falan içeriz. O şekilde size burayı da hafif bir göster göstereyim, yani göstermiş olayım. Şöyle, şu bizim az önce işte törenin olduğu alan. Buradan indiğimizde böyle bir kafemiz var. Espresso Lab. Şuradan da fakülteye giriş var. Şuranın aşağısında yemekhane falan var. Burada bir tane kurbağalı deremiz bulunuyor. Ve hep böyle yeşilliklerin içinde aslında güzel bir fakülte. Şurada da bir tane kafe var. Şu da bizim mimarlık fakültesinin binası şöyle komple. Biz şimdi şuradaki yoldan arabaya doğru gideceğiz. Bu arada ben de yanıma Fuji getirmiştim. Şimdi Ekim'e söyleyeceğim ve Fuji ile beni çekecek. Çünkü bunu tamamen unuttuk yani Fuji'min yanında olduğunu unuttuğum için. Şimdi beni Fuji ile çekecek. Önden önden yürüyor ama geri döneceğiz birazdan bu yolu. Sonra da işte araç park alanı falan filan. Yani güzel bir kampüstür falandır filandır. Bu da gemi inşaat binası. Ekim! Fuji'yi unuttuk. Evet, ben şimdi çekmeyi unutmuşum ama biz yemek falan yedik geldik. Burada Happy Moons'a geldik. Ee, şeyde Davutpaşa'da yedik bizim diğer kampüs. Şimdi o tarafa geçeceğiz. Zaten söylemiştim. Buraya da Forum İstanbul yakın olduğu için buraya geldik. A V M'ye geldik. Burada işte <laughs> sinirli. Burada işte Happy Moons'ta e, bir şeyler yedik. Ben çekmeyi unutmuşum. Şöyle yine de göstereyim. Ben köri sos tavuk almıştım. İşte Ekim kremalı bir şey tavuk. Babam da böyle pideli köfte gibi bir şey almıştı. Böyle birer kadeh şarap içiyoruz. Ekim de güzel, değişik bir kokteyl aldı kendisine böyle. Burada oturuyoruz. Sonra Davutpaşa'ya gideceğiz. Size şeyi göstereyim, durun.
Bakın. Ay bunda bir şey yok. Bunu çektik ve boşa gitti. Bakın şimdi. Ben çiçeğimle birlikte. Ben kepimle birlikte. Ve doğayla birlikte biz gerçekten hepsi harika oldu. Benim çok fazla şeyim olmadığı için hani kimseyi çekemedim. Ee, kartım olmadığı için. Ama şimdi gidip bir burada hazır A V M'ye gelmişken bir bakacağım bu film şeylerinden var mı diye, kağıtlarından işte ne deniyordu unuttum. Onlardan varsa bir onlardan satın alırız. Ee, öyle olursa arkadaşlarım falan da çekebilirim. Ama o kadar böyle şeydi ki ortam yoğun ve karışık. Böyle tam olarak istediğim her şeyi çekemedim falan. Aklımda bir şeyler kaldı. Bazı şeyleri unutuyor insan. Çok organize olmak gerekiyor gerçekten. Ki ben çok organizeydim. Şunu şunu şöyle çekeceğim. İşte kıyafet falan filan. Her şeyi organize etmenize rağmen bazen unutabiliyorsunuz. Mesela gö- güneş gözlüğümü unutmuştum sabah çıkmadan geri dönüp aldım falan. Bazen öyle olabiliyor. Bu arada fotoğraflarım da aşırı güzel oldu. Size göstereyim. Sadece şunu göstereyim. Baksanıza. Aşırı iyi ya. Bence bizim bu yani mimarlığın ayrı bir şekilde binanın önünde yapmaları çok iyi oldu. Ama size bir problemden bahsedecek olursam o da şu organizasyon iyi değildi yani. Bize dediler ki size oryantasyon yapacağız diye içeri alalım mezun olan öğrencileri dediler. Ve oryantasyon namına hiçbir şey olmadı içeride. Olduysa da ben duymadım yani. Ve asla organize değildik. İsim sesleri duyulmuyordu. İstiklal Marşı okunurken biz tam olarak duyamadık falan. Böyle organizasyonda bazı problemler vardı bence. Ama yine de güzeldi yani. Bizim okulun zaten o ambiyansı yeter. Şimdi Davutpaşa'da da daha heyecanlıdır bence. Çünkü hani bütün e, okul yani bütün Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki öğrenciler olacağı için çok daha bence heyecanlı güzel bir ortam vardır. Bence genel olarak güzel yani. Ben gelmemeyi falan düşünüyordum ama bu bile bana yetti. Mesela şu an Davutpaşa'dakine katılmasam bile okeyim yani. Gerçekten iyi de fotoğraflar falan da. O şekilde yani. Şimdi Davutpaşa'ya gidince de size göstereceğim. Evet, şimdi Davutpaşa'ya geldik ve genel haliyle hazırlanıyoruz falan. İşte çiçeğim, çiçeğim bir tane geç Reels çekecektim, onu falan çektim burada. Biz şu ıı, şeyin oraya, şu sahne direkt şurada ya, oraya yakın olsun diye dönüşte. O yüzden bu alana durduk. Burası kimya şeyinin şeyi galiba. Şunun arkasında birkaç tane e, seçmeli ders almıştım. Oradan hatırlıyorum. Şimdi Şuradan şu an birisi deneme, son iki üç deneme yapıyor galiba. Arkadaşlar burada böyle bir dımtıs dımtıs müzik havası falan var. Yakınlaşıyoruz bakalım alana. Neler varmış burada. Burayla alakalı hiçbir fikrim yok şu an.
Peki. Güzel. Cool.
Aynen dondurmacı.
Yıldız Park nedir o? Kafe mi?
Yıldız Kafe aynen.
Mesela ice, ice coffee falan var mı orada?
Burada Starbucks'a gideriz istersen. Şimdi arkadaşlar oturma alanlara.
Aa, çok tatlı bence.
Gayet güzel evet. Buralarda bir resim falan çekileyim. Bizim festival falan da burada olmuştu. Sanıyorum ki ilk ben geldim yani. Slay. Aynen şu fake e, orta havuzumuzun oraya doğru gidelim bence.
Gömüyorum aynı zamanda.
Şurada. Arkadaşlar biz sanırım ilk başta bir şu taş binanın önünde falan yürüyecekmişiz.
Taş bina dediğimiz yer neresi?
Ağaçtan gözükmüyor ya şu.
Biz nasıl göreceğiz peki sizi?
Yani bilmiyorum, sen artık Ekim koşacaksın. Yere düşme.
Aa, siz buradan yürüyeceksiniz. Ben oturacağım hocam, ben sizi çekmeyeceğim.
Herhalde.
Yeter ya, Allah Allah.
Evet arkadaşlar şimdi fake havuzumuza geldik. Burada bazı veliler ve ailelere giriş yapmış. Ama genel anlamda boş. Şimdi biz şurada resim çekildik. Böyle mezuniyet haritası, haritası, mezuniyet hatırası şeyi yapmışlar. Şuralarda da böyle uçuşan kepler falan filan var. Burada yani kalabalık çok da artmıyor. Saatte gerçi daha dört bile değil.
Evet, onları konuştuk.
Ne?
Babam onları yeni fark etti de bizim yarım saat önce gördüğümüz şeyi.
Ha aynen, orada da çekme şeyleri falan var. Şimdi gidip kahve mi içelim?
Bence öyle yapalım. Ee, şurada çekilip gidebiliriz. Kalabalık olmadan.
Tamam aynen, orada da bir çekti.
Ya onu ben beğenmedim de şu güzelmiş. Hem kalabalık da yok.
Evet böyle havada kepler falan duruyor. Arkadaşlar en güzel renk bizim fakültenin rengi. Net. Burada da böyle bir tane pankart yapmışlar. Her fakültenin şeyi yazıyor. Burada da resim çekildim. Umarım telif yemem arkadaşlar. Şuradan.
Ben sürekli çekiyorum.
Biraz daha kalbin ortasına daha iyi. Kapını verelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada böyle durduk. Buralara kokteyl masası koymuşlar. Şurada ileride bir yerde yürüyüşe başlayacağız ya da tam buralarda falan böyle yürüyeceğiz işte o alana doğru ama şöyle bir problem var ki bize asla tam olarak net bir bilgi verilmiyor ve böyle bir karmaşıklık var sürekli. Bilmiyorum, umarım yürüyüşümüzü <laughs> kaçırmayız yani bu gidişle. Şimdi yerimizi bulduk. Yürümeye başlayacağız.
Sonunda bulduk bu arada.
Aynen. Taş binanın önünde yürüyeceğimiz yerdeyiz. Birazdan başlayacağız inşallah. İkinci sıradaymışız.
Çok kalabalık, aşırı kalabalık ve düzen.
Aşırı. Gösteriyorum size. Böyle bir karmaşıklık. Böyle yürüyeceğiz falan işte şimdi. Gerçekten dışarıdan gözüktüğü gibi asla değil. Dışarıdan böyle intizamlı falan gibi videolar hazırlarlar büyük ihtimalle.
Asla öyle değil bu arada.
Ama öyle değil. Gördüğünüz gibi bir karmaşa içerisindeyiz. Ama keyifli, tatlı, tatlı şeyler.
Evet, güzel güzel, çok gayet iyi.
<laughs> Gidiyoruz. Arkadaşlar karmaşa içinde yürüyoruz. En öndeki kişi gazi olduktan sonra ikimiz en öne geçtik. Pankartın yanına. <laughs>
Sıra Mimarlık Fakültesi'nde. Buyurun sevgili mezunlarımız.
Arkadaşlar çok zordu ama oturduk. Bunu başardık. Arkadaşlar inanın ki saat beş elli dediler. Altı buçuk.
Fakülte görevlisi hocalarım, sizlerden gerçekten istirham ediyorum.
Biz beş buçuktan beri bir saattir ayaktayız.
Çok hızlı bir şekilde, bakın gene tıkanma oldu.
Rezillik ama çok keyifli, anlatabiliyor muyum?
Hızlı bir şekilde yerleştirelim öğrencilerimizi.
Öndeyiz önde. Umarım arkaya atmazlar bizi.
Lütfen. Sayın dekanlarımı buraya istirham ediyorum. on üç tane alkış rica ediyorum. Bu tamamen sizlere ve sayıları yüz on üç binin üstünde olan mezunlarımıza gitsin. Buyurun lütfen.
Careers of our brilliant students from ten different faculties and hatıralarına tazimen saygı duruşuna, ardından dünyanın en güzel marşını, İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Bölümünden Hümeyra Kanitoğlu ve İşletme bölümünden Nisa Salman.
Arkadaşlar, şal devir teslim varmış üniversite birinciliğinde.
Rektörümüz bizi kırmazlarsa toplu fotoğrafı kendilerini istirham ediyorum.
Geçen dönem bizim bölümden oldu. O geldi şalını verdi. Şal, haber, olaydan bir haber olan bir.
Evet, dikkat ettiyseniz
Neden? Çünkü umrumuzda bile değil yani.
tüm öğrencilerimiz kadın.
Güçlü olmadığımız sürece hiçbir Aynen.
Kadınlara kocaman alkış.
Muhteşemsin yine. Ya ne yapalım, şuraya mı oturtsak size? Gel. Buraya oturun, basamaklara koş koş. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin sevgili iki bin yirmi dört mezunları, mezunlarımızın değerli aileleri. Görür, korur ve yüceltir.
Yıldızlı, yıldızlıyı görür, korur ve yüceltir.
Çok teşekkürler sevgili iki bin yirmi dört mezunları. Allah bunu...
Neredeyse yüzde doksan yedi oranında buradalar ediyorum. Ben her bölümü anons ettiğimde ilgili bölümün akademisyenlerini sahneye davet edeceğim. Şimdi İngilizce mimarlık mezunlarımız geliyor. Buyurun lütfen.
Sıra bizde.
Buyurun lütfen Mimarlık Fakültesi. Volkan Bey, buraya mısınız? Evet, sahnenin sonuna kadar gidebilirsiniz. Ayan binalar tasarlayın. Türkiye'yi yüceltin.
Özge.
Buyurun.
Arkadaşlar mezun oldu.
Sadece kokularla değil, eserlerle da aramızdalar. Evet.
Arkadaşlar asla bitmiyor. Asla kep atmaya geçemiyoruz.
Yıldız Teknik Üniversitesi mezunu olmanın tüm hak ve sorumluluklarının bilincinde olarak tüm Y T Ü mezunu yıldızları görüp koruyup yücelteceğime söz veriyorum. And içiyorum. Söz veriyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız.
İşte Yıldız. Kan çiçekleri gibi hep ışıktan yana olduğu, güzel yaşadığınız bir ömrün sizinle olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum ve şimdi keplerin atılmasına sıra geldi. Emek harcayarak hak ettiğiniz bu mezuniyeti taçlandıracak ve hayatınız boyunca unutamayacağını düşündüğünüz bir an. Kep atmak için hazır mısınız? O zaman hep birlikte ondan geriye doğru sayıyoruz. Işıkları açalım. Telefonlarınızın ışıklarını açın lütfen. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet! Evet, Türkiye'de hatta dünya.
Evet arkadaşlar, şu an eve geldim. Yani direkt kendimi odama attım. Ve e, yatacağım ve uyuyacağım birazcık. Telefonda fotoğraflara falan bakarım. Gerçekten neyi nasıl ne kadar çekebildim hiç bilmiyorum. Ama kendimi çok mutlu hissediyorum. Yani e, dem- diyorum ki iyi ki katılmışım gerçekten. Böyle birazcık ilk başlarda şey diyordum işte katılmayacağım mezuniyete, ne olursa, ne olursa olsun işte nefret ediyorum falan filan gibi düşünüyordum. Ama iyi ki katılmışım yani gerçekten. Bence öyle düşüneniniz varsa gerçekten katılsın. Yoruluyorsunuz, çok yorucu bir program. Bizim için özellikle hem Beşiktaş'a ardından da Davutpaşa'ya gitmek çok yorucuydu. Ama gerçekten keyifliydi. Organizasyon açısından ya problem vardı ya da çok kalabalık olduğu için insanları zapt etmek zor yani insanlar Dediğiniz şeyi anlamıyor ya da yeterince organize olamıyorlar falan filan gibi şeyler. Ama neyse, bence güzeldi. Güzel bir anı oldu benim için. Ee, artık hayatımın yeni bir evresine geçmiş bulunuyorum. Artık bir mimarım. Ee, ve okulum bitti. Bunu da güzel bir şekilde noktalamış oldum. Umarım siz de e, keyifli bir şekilde videoyu izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın.